Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeş, Allahu Teala nasip ederse aşıkların hallerinden devam edeceğiz. Aşk deyince akan sular durur. Aşk deyince lambada yanan, kandilde yanan değil de lambada yanan, gaz lambasında yanan alev titrediği gibi titretir adamı. Aşk deyince rüzgarlar eser, sular akar. Rüzgar esmezmiş, sular akmazmış. Hava oldukça durgunmuş. Rivayet olunur ki Allahu Teala Hazretleri cemalini tecelli kıldırmış. O cemale kavuşmak için havada rüzgarlar eser, yerler oraya kavuşmak ister hava akımıyla beraber. Sular da durgunmuş. Allah cemalini gösterince sular da o cemale kavuşmak için akmaya başlar. Bir yel ki cemale kavuşmak için aşk ile dolup Allahu Teala'nın cemaline giderken, bir su ki cemalini görüp de akmaya başlarken, bir insan cemalini görmeden ama cemalinin varlığını bildiği halde ve onun yaratıcısı olan Allahu Teala'nın Müslüman olarak vahid, ehad, semed olduğunu bildiği halde ve onun cemalinin dağa yansıdığı zaman Musa aleyhisselamı bayılttığı halde bu güzelliği gece aleminin miraca yükseldiği bir vakitte Allahu Teala peygamberini sesleyip de cemalini gösterdiğini bildiğimiz bir halde nasıl olur da yatarız? Nasıl olur da gaflete dalarız? Nasıl olur da işte mum ışığı gibi titremeyiz, yanan ateş gibi titremeyiz onun huzurunda? Nasıl olur da içimizdeki cevheri parlatıp da o cemalden bir ruh, bir nur almayı istemeyiz? İlla şeb-i aruz mu lazım Mevlana gibi ölünce onu sarmak için? İlla ölmek mi lazım cemale kavuşmak için? Hayır. Nefsi temizledikçe kabz ve bast, haf ve reca, heybet ve ünsiyet, celal ve cemale erersen. Herkes celale ve cemale erer mi? Herkes belki çift kanat olup celale cemale ermez ama celale erenler vardır. Besmele'de dört isim vardır.
Allah ismini bilir insan, Rahman ismini bilir, Rahim ismini bilir, öbür ismi bilmez. İşte o ismi bilen adam bu üç isimden müsamma alır. Ki işte o tek ismi bilen, dördüncü ismi bilen adam maşuktur. Maşuktur. O maşuku buldun mu aşkın kaynar. Araştırın yeryüzündeki mürşitleri, kaç tanesinin bülbülü var? Kaç kamilin bülbülü var yanında? Ne zamana kadar Yunus Emre'nin beyitlerini söyleyeceksin? Niyazi Mısri'nin veya başkasının beyitlerini söyleyeceksin? Yaz kendi beyitlerini söyle. Kendinden akmayan, kaynayıp akmayan arif midir ya, aşık mıdır ya? İşte aşkın olsa, nasıl ki sular toprak altından kaynayarak meydana çıkıyorsa, aşık da öyledir. İçinde ona olan aşkın kaynar, akmaya başlar. Çünkü cemale müptela olman lazım. Cemale müptela olman için de celali göz önünde bulundurman lazım. Cemale müptela olup da celali göz, göz önünde bulunduran, işte toprağın altında kaynayan su gibi kaynar vurur yukarıya. O kayalar vardır ki onlar yarılır, içinden taşlardan sular akıtır Allah-u Teala Hazretleri. Peki o kayalardan yarılıp içinden sular akıtır dediği kimdir? Aşıklardır. Aşıklardır. Bu aptallardır. Bunlara ne diyoruz? Aptal. Ap su demek, dal bulanmayan su. Aptallar. Onun için ne demiş İrşadi Baba? Aptal arayıp gezerem. Aptal değil yani, aptal. Bulanmadan akan suları arayıp gezerem. Kimdir bu bulanmadan akan sular? İşte aptallardır, aşıklardır. Kalbinden pak su çıkar. Hani zikrederken cehri zikir Allah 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 derken ağızdan bir su dolar. Bu su neyin suyudur? Kalbin suyudur. Ne midenin asidi çıkar oraya acı, ne de ağzın sulanır, ne de genzinden su yener oraya. Kokusu olan su ya nedir? Ağzında bir su vardır, tatsız bir su. İşte o kalbin terlemesinden ağza gelen sudur. Bu su aşıkları aşıklardan meydana getirir, gelir ve aşıklığı meydana getirir aynı zamanda.
O suyu yuttun mu bedene nur olur, yayılır. Kalbe gelene kadar, kalpten çıktı kalbe gelene kadar nur olur. E sen onu da beceremişsen. Allah, Allah. Ya oğlum ya zikretmişsen geç otur kenarda da milletin de muhabbetini bozma ya. Yani canıyla kıyamazsan cana başa uzak dur, girme meydana. Değil mi? Yani bazıları var öyle sanki mete zoruyla halkaya sokmuşlar. Allah, Allah. Bazıları halkada esnir. Halkada esnerin boğazına şeytan girer. Halkayı da bozar. Yani Allah'a sığınırız. Evet, aşk insanı böyle kayaların yarılıp çağlaması gibi çağlatmalı. Evet, daha Züleyha'nın aşkına da gelmedik, oraya da geleceğiz. Daha önce zikrettiğimiz üzere Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu rivayet edilmiştir. Her kim aşkını gizleyip iffetini muhafaza ederek ölürse o şehittir. Bir güzeli sevip de alamazsan ismini aleme rüsva eyleme. Ya, öyle. Bir genç bir erkeğe aşık olsa, bir erkek bir kıza aşık olsa, ismini saklasa, söylemese, ölse şehit olur. Dursun babam anlatmıştı. Kars'ta bir kız geliyor dergaha. Ağlayarak. Baba diyor, benim bir derdim var. Nedir kızım derdin? Baba diyor, ben bir delikanlıyı seviyorum. E, evlenemiyor musunuz? Yok baba, o delikanlı evle. E senden evlenmek misin? Hayır baba, öyle bir şey yok. Yani çoluk çocuğu da var. E ne diyorsun kızım yani ağlıysan ama. Babacığım diyor, o delikanlı hasta. Ben ondan seviyorum ama evlenmek istemiyorum. Seviyorum. Birlikte olmak da istemiyorum. Ama sen de seviyorum bak, aşığım ona. Ama şu anda o hasta baba diyor. O hastalığına dua etmeni istiyorum baba diyor. Babam günlerce ağlamış. Tabii ben de şimdi insanlar arasında ağlamayı hay ederim ama babamın o duygularını yaşayınca ben de isterim ağlamayı. Görüyor musun aşkı? Babam diyor ki bak işte bu bir aşktır. İçinde şehvet gizlemiyor. Ya. Bunlar o çocuk saklasa işte bu aşkını ölünce şey dönür. Neyse, tevhid aleminin güneşi, tefrit vadisinin dolunayı, tecrit çölünün yol göstereni, yani yol gösterenden kutup yıldızı anlamında. Göstereni Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aşıkların fazileti hakkında öyle işaretlerde bulundu ki bu sevenlere muhabbet yolunda bir delil, aşıklara da aşk yolunda bir misal oldu vesselam.
Zeynep annemiz Resulullah Efendimizin halası kızı Zeynep İbni Cahş. Resulullah Efendimiz'e çok aşıktı. Resulullah Efendimiz Zeyd'e isterken o zaman otuz beş otuz altı yaşında vardı Zeynep annemiz. Dediler ki ya Resulallah sen niye istemiyorsun? Biliriz Zeynep sana aşık. Dediler bunu halasının oğulları. Resulullah Efendimiz yok dedi. Rivayet edilir ki Zeynep annemin gönlündeki aşktan Allahu Teala Resulullah Efendimiz'i seyredirmiş. Nasıl bir aşk? Parlak bir ayna. Şehvet barınmıyor. Şehvet barınsa ayna göstermez zaten. Kömüre baksan üzen renk verir mi? Yani ayna gibi gösterir mi seni? Göstermez. Neyse. Allahu Teala Hazretleri Peygamber Efendimizin aşkının aşkından bize nasip eylesin. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e verdiği aşkın zerresinden yeryüzüne indirdiği varsa onlardan da bize nasip eylesin. Ve bizi hem Allah'ın Resulüne hem de kendine aşık eylesin. Ala Resulüne salavat.